İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. üç Aralık BİM Aktüel Ürünler videosu ile birlikteyiz. Bugün gelen ürünleri şöyle hemen görmeye başlayalım ve alışverişimizi de yapalım. Patiswiss kakao krema dolgulu sütlü çikolata otuz dört lira elli kuruş. Tadelle üçlü fındık dolgulu beyaz çikolata elli sekiz lira. Eti bir dolu karamelli gofret yer fıstıklıymış yirmi bir lira. Eti hoş beş e, cevizli Hindistan cevizi kremalı gofret yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Eti pop kek Hindistan cevizi limonlu kek altı buçuk lira. Eti pardon Ülker krema dolgulu sütlü çikolatalı bisküvi otuz dokuz lira. Eti burçak sultani otuz sekiz lira elli kuruş. Eti burçak tuzlu bisküvi zeytinli otuz yedi lira elli kuruş. Ülker çizi çıtır atıştırmalık yirmi yedi lira elli kuruş. Bebeto yumuşak şeker iki yüz grammış yirmi üç lira. Bifa keks fındık parçacıklı kakaolu muffin kek otuz üç lira elli kuruş. iki yüz grammış. E, fındık kremalı dolgulu gofret kırk dokuz lira elli kuruş. Wafer Master Crepe. Sütlü Almanya çikolatası Karina otuz dokuz lira elli kuruş, yüz grammış. Ee, çilek kremalı bisküvi otuz dokuz lira. Pink P. Ülker Saklıköy çikolata kremalı tam buğday bisküvi kırk dokuz lira. dört çarpı yüz demiş, dört yüz grammış yani. Ülker Finger bisküvi yedi yüz elli gram altmış dört lira elli kuruş. Fındık kremalı e, sütlü kakaolu e, bir buçuk kilogrammış ve yüz otuz dokuz lira. Bakın iki değişik çeşidi var. Fis, e, Fisko krem, Fisko Birliği'nin hem fındıklı hem de kakaolu.
Domestos Ultra çamaşır suyu elli dokuz lira. Bulut çamaşır yumuşatıcı Yasemin doksan beş lira, beş litre. Bu da çamaşır yumuşatıcı Nergis doksan beş lira, beş litre. Ken e, Queen Bambu tuvalet ka- kağıdı üç katlı kırklı yüz doksan dokuz lira. Yine Queen Bambu kağıt havlu üç katlı on sekizliymiş, on altılı pardon kağıt havlu. O da yüz yirmi dokuz lira. Orkid gece sekiz kaçlıymış? yirmi altılı seksen dokuz lira. Orkid günlük koruma kırk sekizli yetmiş dokuz lira. Baskılı sunum peçetesi yirmili otuz dokuz lira elli kuruş. Şu sunum peçetelerine bakalım ama hepsi de ya gold ya da şöyle şu renk. E, renkli bulaşık süngeri on dokuz lira elli kuruş üçlü. Yumuş e, açık hava etkisi yumuşatıcı doksan dokuz lira. Orkid hijyenik pet normal otuz altılı seksen dokuz lira. Alo e, on kilogram çamaşır deterjanı üç yüz yirmi dokuz lira. Nescafe çözünebilir kahve yüz gram elli dokuz lira elli kuruş. Tat makarna sosu çeşitleri yirmi dokuz lira elli kuruş. Mayonez elli dört lira. Papita draje e, şeker sütlü çikolata kaplı bisküvi otuz dokuz lira elli kuruş. Bu da e, yine Papita şekerli sütlü çikolata kaplı bisküvi otuz dokuz lira elli kuruş.
Hani simiti kime verdik başkan?
Frost mısır çerezi kakao krema dolguluymuş on dokuz lira. Bu da peynir e, krema dolguluymuş yine on dokuz lira. Üzüm pekmezi Lokman otuz dokuz lira elli kuruş.
Lütenitsa Balkan sosu yirmi yedi lira elli kuruş. Burcu. Kendimiz de yapabiliriz yazın. Tukaş domates salçası otuz altı lira elli kuruş. Gesaş vişne reçeli, çilek reçeli. Vişne reçeli bir kilogram yetmiş dokuz lira. Çilek reçeli bir kilogram altmış bir lira. Haşlanmış kuru fasulye yirmi dokuz lira elli kuruş. altı yüz grammış. Haribo marshmallow on sekiz lira. Crunch tam tahıllı pirinç gevreği kırk beş lira. Biskolata çikolata krema e, dolgulu bisküvi otuz dokuz lira elli kuruş. Çikolata krema dolgulu bisküvi bu da otuz bir liraymış. Şimdi de donuk ürünlere bakalım. Pekin ördeği kilogramı yüz on dokuz liraymış. iki buçuk kilo civarı genelde. Bir de piliç fırınlık seksen dokuz lira Keskinoğlu. Onun da kilosu seksen dokuz lira. Ee, sardalya fileto doksan dokuz lira. Ne kadar? Kaç gram bakalım? beş yüz grammış. Soslu piliç kanat ne kadar? Ee, yetmiş dokuz lira. Karides glaze yüz elli beş lira. Karidesi de şöyle bir gösterelim. Süper Fresh mantı bir kilogram yüz dokuz lira. Gedik piliç kroket elli dokuz lira elli kuruş, yedi yüz grammış. Meksika Meksiko şat tavuk parçaları seksen beş lira. Sek kayısılı ve kinoalı, kinoalı kuark yirmi üç lira yetmiş beş kuruşmuş. Bu kuarkları çok beğeniyorum. Dan, Danone kefir hüp çilekli on iki lira elli kuruş. Naneli ayran üç yüz mililitre dokuz doksan. İçim tereyağı yedi yüz elli gram iki yüz kırk dokuz lira. Bim Vezir yarım yağlı eritme peynir bir kilogram yüz doksan dokuz lira. Bahçıvan yarım yağlı süzme peynir bir kilogram yüz on dokuz lira. Yarım yağlı dilimli tost peyniri Aknazlı yüz seksen dokuz lira. Yörükoğlu taze kaşar peyniri bir kilogrammış iki yüz yirmi dokuz lira. Yarım yağlı sek toz peyniri bir buçuk kilogram iki yüz elli dokuz lira. E, Maret lezzetince hindi füme otuz dört lira elli kuruş. Namet dana kangal sucuk beş yüz gram yüz seksen beş lira. Namet dana döner yüz dokuz lira. E, Danet dana Macar salamı otuz dokuz lira arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.